Yunan Dışişleri Bakanlığı'nda askeri yetkililerin de katıldığı bir toplantıda Türk insansız hava araçlarının askeri ve diplomatik boyutu ayrıntılı bir şekilde ele alındı. Alınan kararlar korkularını gözler önüne serdi. Geçtiğimiz günlerde yapılan toplantıda hem Türk İHA'larının Ege'deki uçuşları, hem de Afrika ve Avrupa'da Türk İHA'ları satın alan ya da satın almak isteyen ülkeler listesinin uzaması ele alındı. Yunan Kathimerini gazetesine göre toplantıda Yunanistan'ın, Türkiye'nin İHA diplomasisine karşı neler yapabileceği hakkında görüş teatisinde bulunuldu. Kathimerini gazetesi, özellikle Bayraktar T B iki tipi İHA'ların ihracında artış görülüyor. Ankara, dünyada çatışmaların yaşandığı çeşitli bölgelerdeki diplomatik konumunu güçlendiriyor diye yazdı. Afrika'da Türk İHA'ları satın alan ülkelerin sürekli artmasının yanı sıra, Avrupa'da da Polonya'nın Bayraktar T B iki satın alma kararı ve Letonya ve Macaristan gibi ülkelerin de satın alma niyetlerinin Atina'yı ciddi şekilde düşündürdüğünü kaydeden gazete, Yunanistan, A B'deki ortaklarının silahlanma tercihlerine müdahale edemiyor. Sonucunda Türkiye, bazı A B ve NATO üyeleri ülkeler ile giderek daha sıkı ilişkiler kuruyor ifadesini kullandı. Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın yeni yılda Nijerya ve Angola'dan başlayarak Afrika ülkelerine yeni bir ziyaret turu gerçekleştirerek, Türkiye'nin İHA diplomasisine karşı tavır koyacağı belirtildi. Yunan Kathimerini gazetesi ayrıca, herhangi bir detay vermeden, Bayraktar İHA'larının Ege'de kullanımının giderek artması ve Aksungur ile Akıncı'ların da aşamalı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel gücüne dahil edilmeleri karşısında, Türk İHA'ları ile baş edebilecek elektronik sistemler satın almayı kararlaştırdığını da öne sürdü.